Ant'tan gir.
Gitti, ben saymam bu arada. Bir kişi ben kazandım.
Lan tamam öldü de bir eşya çıkartışlarına bak.
Ha öyle mi olmuş?
Bu ne oğlum? Helal heykeli. Öldü sandım.
Neredesin
Neredesin?
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağı çek solu çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Hmm, ben ama ben anasını satarım. Aman her yere toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar söyle yavrum, beni kim tutar? Vay anam gel beraber be vay anam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ve anam tekerim fır dönüyor ey anam. Ah, kızlar bakıyor çekilin yoldan bir bela geliyor. Bas gaza bas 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 gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzeline bakarım. Üh, güzelmişsin be ciccim, hadi gel beraber iki tur atalım. Hmm, gel beraber yollara dalalım. Kıvrak deli dolu bir C D takalım. Boxlar kaliteli paslar. Hmm. Vay anam, gel beraber be vay anam. Gözlerim toz pembe, egzozlu sesi kulaklar deliyor. Bas gaza bas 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 gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, nerelere geldik diye sorma. Sen de istiyorsun açık konuş susma. Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, benimle oynama hadi gel kaçma. Hadi hadi açık konuş susma. Ay anam bak geldik yola ay anam. Aşık oldum ben sana, hadi beni biraz daha getir gaza. Bas Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Vay anam. Arkamda polis var. Duvarın kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz. yirmi dört çift sıfır sağ çek çabuk ha. Bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Ey anam hey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen. Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni. Bas gaza, bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.